Sayın Doktor Bülent Kerimoğlu, buyurun.
Çok değerli hemşerilerim, az önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu aramızdan ayrıldı. Onun da taziye dileklerini bir kez daha iletiyorum. Aramızda bulunan sendikalara, aramızda bulunan sivil toplum örgütlerinin, aramızda bulunan meslek odalarına, değerli basın mensuplarına ve siz değerli Tarık Akan dostlarınıza ben de içtenlikle saygı dileklerimi sunuyorum. Çok zamansız bir kaybın ardından derin üzüntü içindeyiz. Kendisini Bakırköy Belediye Başkanı olduğum dönemde tanıdım. Dostluğunu, abiliğini benden esirgemedi. Ben bir kez daha kendisini saygıyla anıyorum. Şimdiden büyük bir özlem duyduğumuzu sizlerin huzurunda ifade etmek istiyorum. Burada bulunan cenaze törenine katılan on binlerce İstanbullunun Tarık Akan'ın manevi şahsında göstermiş olduğu bu saygıya, onu uğurlamak için göstermiş olduğu saygıya, son yolculuğunda katılımıyla Tarık Akan'ın o eğilmeyen dik duruşuna, Tarık Akan'ın cumhuriyetçi kimliğine, Tarık Akan'ın Atatürkçü, devrimci kimliğine yaraşır bir uğurlama yaptınız. Ben de hepinize Bakırköy halkı adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bakırköy'ün evladıydı. Bakırköy'de doğdu, Bakırköy'de hayatını sürdürdü. Ve ne yazık ki çok erken bir yaşta aramızdan ayrıldı. Ama bizler Bakırköylüler olarak onun adını yaşatmayı kendi adımıza bir görev sayıyoruz. Ben de bu münasebetle yarın yeni eğitim öğretimin döneminde 4 sınıflı bir kreşimizi hazırlamıştık açılışına. Tarık Akan'ın umudumuz, yarınlarımız, çocuklarımız için ne kadar çok eğitime önem verdiğini bilen birisi olarak adını yaşatmak amacıyla o kreşe Tarık Akan'ın adını vereceğiz.
Doğup büyüdüğü Bakırköy'de, doğup büyüdüğü sokağa adını vereceğiz yaşatmak için. Ve 24 Kasım Öğretmenler Günü'ne yetiştirmeyi hedeflediğimiz Öğretmenler Evi ile birlikte, Yaşar Kemal Konferans Salonu'yla birlikte Tarık Akan Halk Kütüphanesi'ni de kuracağız. Çünkü rahmetli Tarık Akan sadece bir sanatçı değildi. Aynı zamanda eğilmeyen, dik duruşuyla ideallerinden hiç vazgeçmeyen de bir aydındı. Biz onun hatırasına ne yapsak azdır. Değerli hemşerilerim, ben Bakırköy Belediye Başkanı olarak konuşuyorum ama aynı zamanda Taş Mektep'te çocuğu eğitim gören bir veli olarak da konuşuyorum. O okulun hümanist çocuklar yetiştireceğine olan inancımla, Atatürkçü evlatlar yetiştireceğine olan inancımla, cumhuriyetçi, özgür birey yetiştiren, sorgulayan, akılcı çocuklar yetiştireceğine olan inancımla bir gözümden öbür gözüme emanet edemediğim evladımı büyük bir güvenle Tarık Akan'ın okuluna emanet ettim. Ve biliyorum ki Taş Mektep'in değerli eğitimcileri başta müdürümüz Ali Hoca olmak üzere aynı anlayışla kaldığı yerden hümanist, özgürlükçü, akılcı, bilime inanan, cumhuriyetçi, devrimci çocuklar yetiştirecekler oradan. Değerli hemşerilerim, bir kez daha Tarık Akan'a yaraşır bir cenaze törenini hep birlikte gerçekleştirdik. Onu son yolculuğuna hep birlikte on binlerle uğurladık. Katılımınıza, manevi şahsına göstermiş olduğunuz saygıya bir kez daha sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. Bu katılımın Tarık Akan'ın manevi şahsında Cumhuriyet değerlerine olan bir bağlılık olarak görüyorum. Emek dünyasına olan bir bağlılık olarak görüyorum. O devrimci dik duruşa bir saygı olarak görüyorum.
Hepimizin başı sağ olsun, nurlar içinde yatsın. Geride kalanlara Allah sabır versin, başta ailesine. Ama hep söylediğimiz bir şey var. Bir gideriz, bin geliriz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.